Her şey bir zaman kamaşması, biraz mavi, biraz saydam. Bir tutkunun peşinde kendimle olsam, kendime baksam, eksiğini tamamlar endişe, kalbim benimledir, ben kiminle olsam. Bir gecenin izi yuvarlak ve şeffaf, sanki eskiden beri bir denizi dalgalarla ve saf sularla yudumlamış gibi berrak bir akşamın köpüren sevinci. Böyle bırakmazdım ben olsam o hatıralar gülünü, o inciden kaleyi, yazın tadından yenmez hüznünü, dile gelmez sıcağını o sevincin bir çırpıda unutmazdım. Yazda doğdum, yazla oldum. Sanki kaybedilmiş günler aşkına hep yazdım. Kışlar bir inziva, yaz kendimle sohbetimdi. O gitmese bitmezdi, usanmazdım. Ne fazlaydım o günlerde, ne az. Aşktan ne haber demişti Sezen, yaz bitmeden aşk her zaman, yaz her zaman, şu saniye esas. Her mevsim dinlenir bir şarkı gibi, o denize bestelenmiş, söylenir yaz.